Herkese merhabalar, ben Ali Rıza. Bugün size köy evi ile alakalı bir video çekmek istedim. Uzun süredir Antalya ve köy arasında gidip geliyorum ben. Ve uzun süredir köy hayatı yaşıyorum. Köyümüz Antalya'nın Elmalı ilçesinde dağ eteğinde bir köy. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki nokta Elmalı Dağı'nın en yüksek noktası 2500 metre. Bizim bulunduğumuz köy ise 1000-1100 rakım arasında bir köy. İsmi de Kışla Köyü. Doğası da şu şekilde. Çamlık bir köy değil, makilik. Bizim köy evimiz burada. Bu evi biz satın almadık. Aslında satın aldık da şöyle satın aldık. Dedem vefat ettikten sonra biz dedemin ocağı tütmeye devam etsin, yabancı kimseye satılmasın diye bu evi satın aldık annemin girişimiyle. Annem böyle bir fedakarlık yapmış oldu. Allah razı olsun. Ve biz bu köy evini satın aldık. Ve uzun süredir de burada yaşıyoruz. Şimdi benim size gösterecek olduğum yer esas olarak yaşadığımız yer değil. Evimizin yanında kiler gibi kullandığımız, misafir evi olarak kullandığımız tek odalı bir ev var. Ben şu anda oradayım, onun bahçesindeyim. Burası toprak bir alandı. Şu şekilde göstereyim. Biz burayı düzenledik ve parke döşedik. Şu şekilde etrafa da şöyle sarmaşık gülü falan diktik. Bu iğde ağacı, hep videolarda anlattığım meşhur iğdelerden bir tanesi. Bir tane de büyük iğde ağacımız var. Şu şekilde göstereyim. Bu da büyük iğde ağacımız. Bir de böyle bir söğüt ağacı var. Salkım söğüt. Büyüdüğü zaman inşallah gölgesinde oturacağız bunun. Sağ tarafta da ocaklık kısmı var ama orası biraz dağınık olduğu için gösteremeyeceğim orayı, kusura bakmayın. Şu şekilde eski koltukları dizdik biz buraya. Çay demleyip oturuyoruz akşamları. Serinlik de güzel oluyor. Şu şekilde evi de göstereyim. Aslında burası altı taş temel, üstü kerpiç bir ev. Dışı sıvalı, beton sıvalı. Genişlemeye müsait bir ev. Şu şekilde duvarını beyaza boyadık. Benim burayı yaz ya da kış sineması yapma fikrim var şu şekilde. Bir projeksiyon cihazıyla yansıtıp film izlemek için. Yeşilçam filmlerini çok seviyorum. Sadri Alışık filmleri olsun, Ayhan Işık, Cüneyt Arkın filmleri falan. Duvarını o yüzden bu şekilde kireçle boyadık. Yani şuralarda işte parke taşı döşedik babamla birlikte. Zor oldu. Toprağı seviyelemesi falan. Ama daha temiz bir görünüme kavuştu. Şu şekilde de göstereyim. İğde ağacının çiçeklerin kokusu arasında oturuyoruz. Hep meşhur anlattığım iğde ağacı işte. Şu da salkım söğüt. Gel Petek. Gel kızım. Gel.
Bu da salkım söğüt. Bunun gölgesine oturuyoruz inşallah büyüdüğü zaman. Yine karşıda da bir iğde ağacı var. Bu açıdan da göstereyim tekrardan. Dağ eteğinde bir köy burası. Evi düzenlemeye çalışıyoruz. Kerpiç ev olduğu için dışını muhakkak, hani normal kullanan da var ama beton sıva yapılırsa daha uzun ömürlü oluyor. Serçeler ve bilhassa fareler kerpici kolay delebildikleri için o yüzden sıkıntı olabiliyor. Bunlarla alakalı uzun videolar çekeceğim. Siz de takip ederseniz sevinirim. Fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Benim düzenlemek istediğim kısım şu anda burası. Büyük ev düzenlemesi daha uzun sürecek. Orayla da alakalı video çekeceğim. Şimdilik bu kiler gibi misafir evi gibi kullandığımız evi düzenlemek istiyorum ben proje olarak. Şu şekilde genişlemeye müsait aslında bir üst kat yapılabilir. Altı zaten taş temel. En altı karanlık şu anda ama pencere vesaire açılırsa şu orta katla birlikte pencerelerin göründüğü kısım evin iç kısmı. Orayla birlikte neredeyse 3 kata ulaşabilir. Bilmiyorum yapı izni falan nasıldır ama bu şekilde çatıdan da bir çatı katı yapma hayalim var. Şimdilik burasının bahçesini kullanıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Şuraya işte projeksiyonla film yansıtıp yazın izlemesi çok keyifli olacak. Kışın da gerçi ateş yakıp izlenebilir ama bakalım, deneyeceğim.